Geldiniz Hüseyin Bey.
Teşekkür ederim. Buyurun Rümeysa Hanım.
Dünyada sivil toplum hareketinden bahsediyorduk. Sözünüzü kesmiştim.
Hı hı.
Devam edebilirsiniz.
Şimdi az önce de söyledim. Yani dünyadaki sivil toplumculukla bizdeki sivil toplumculuk arasındaki temel fark şu. Dünyada aşağıdan yukarıya, bizde de yukarıdan aşağıya. Yani devletin statükosunun hissedildiği, Avrupa'da devlet statükosunun hissedilmediği, vatandaşların devlet hiyerarşisine etki ettiği, siyaseten, ekonomik ve benzeri konularda devlet yeri geldiği zaman eleştirdiği, yeri geldiği zaman denetlediği ve yan yana durabildiği örgütler. Şimdi zaten biz şöyle sivil toplumun özelliklerine baktığımız zaman toplum bireylerinin ortak çıkarlarını ortaya koymak, savunmak için bir araya gelmiş örgütler diyoruz sivil toplum örgütlerine. Bu örgütlemeler genel anlamıyla hep şunu söyleyeyim. Farklı faktörler ve farklı süreçlerin ürünü. Bu mesela farklı faktör ve farklı süreçler dediğimiz olay şu. Birisi sağlık alanındayken birisi dediğim gibi yardımlaşma, dayanışma ya da hemşehricilik dernekleri statüsünde olmakta. Ya da şöyle görüyoruz, devlet piyasa ekonomisinde mesela borsalar, o ticaret ve borsalar odasını görüyoruz. Bu şekilde de bir yapılanmasını, bu anlamda da yapılandırmalarını görüyoruz. Yani bir de en şey olarak şu an ülkemizde sivil olmayan unsurları barındırıyor. Yani devlet kendisiyle çelişebiliyor. Kendi unsurlarıyla, kolluk kuvvetleriyle vesaire çelişebiliyor. Yani bu da devletle sivil toplum örgütlerinin bakış açıları arasında çok boyutlu bir farklılık içeriyor. Şimdi genel anlamda şöyle baktığımız zaman biz ülkemizdeki meslek örgütlerini az önce de anlatmıştım. Şöyle demiştim. Dernekler, sendikalar, vakıflar, kooperatifler ve meslek örgütleri şeklinde ayırmıştım. Şimdi ülkemizde dernek yapılanması en fazla olan yaklaşık 300 şey olarak 300 bine yakın dernekçilik yapılmış. Bundan 100 küsür bini kapatılmış. 100 küsür, 200 küsür bini kapatılmış. 101 bin küsür hali hazırda aktif olarak devam ediyor. Bunun arkasından ülkemizde vakıflar geliyor. Vakıflar şöyle, derneklere göre biraz daha mütevelli heyetleri olan birisinin vasiyeti üzerine bırakılmış vakıflar, vakfiye dediğimiz olaylardan geliyor. Şu an ülkemizde vakıfları şeylemeyiz.
Yardımlaşma ve dayanışmada ya da mesleki olgunlaşmalarda göremeyiz. Sadece ekonomik olaraktan mesela ne bileyim ne vakfı hastanesi, ne bileyim ne vakfı ne şeysi, hayriyatı gibi böyle şeyler de görürüz. Onun dışında çok vakıfları göremeyiz. Şu an ülkemizde baktığımız zaman aktif olarak iki şey görüyoruz. Bir, dernekleri, iki, sendikaları görüyoruz. Dernekleri az önce anlattım. Var ama kadük, içi boş. Ha, şu an elektrik geldi, süper. Dolayısıyla biz şeye bakmamız lazım. Burada sendikalara bakmamız lazım. 2001 yılında 4688 Sendikalar Kanunu kapsamında bu kanun çıkartıldı. O günden bugüne şöyle bir şey oluştu. Sendikalar devlet yanlısı ve devlet karşıtı sendikalar olarak adlandırılmaya başlandı. Şu an ülkemizde sağlık alanında, ben başka alanı konuşmayacağım, 50 tane sendika var, sağlık sendikası var. Şimdi bu kadar gerekli mi? Bence gerekli değil. Şimdi dernekle sendikalar daha önce sendika kanunu 2001 öncesinde dernekler kanunundan esas aldığı için yapılıyordu. Böyle bir yapılanması vardı. 2001 yılındaki kanunla beraber de İçişleri Bakanlığı'ndan yine dernekler masası İçişleri Bakanlığı'na valilik uhdesine bırakıldı. Dolayısıyla 7 kişiyi yan yana getirdiğiniz zaman dernek kurar gibi sendika kuruyorsunuz. Şu an ülkemizde maalesef sendikalar statüsünü kaybetmiş durumda. Yani devleti kanunlarından ya da çıkardıkları mevzuat karşısında karşıt durmak yerine hükümetin politikaları noter vazifesi görüp onaylamakta. Şimdi 2001 yılından sonra ülkemizdeki baktığımız zaman 3 büyük sendika, şu an dördüncü bir sendika var. 4 sendikanın güdü altında sendikacılık yapılıyor. Onun dışındakiler bir önceki Çalışma Bakanı Vedat Bey'in tabiriyle merdiven altı diye nitelendirdi. Oysa ki İLO sözleşmesine göre siz ve Dünya Çalışma Örgütü'nün statüsüne göre hiçbir meslek örgütüne merdiven altı diyemezsiniz. Biz bunu da gördük. Artı dünyada olmayan bir baraj sistemi getirildi sendikalar için. Önce %1 dendi. Bunu yargı reddetti. Sonra baktılar bu toplu sözleşme süreci öncesinde mevcut hükümet yanlısı olan sendikalar kan kaybettiğini görünce hükümet de kol kola girip %2 barajını getirdi. Bu %2 barajı şu demek, %2'nin altında kalan üyeler toplu sözleşmeden doğan mesela A lira para almaması demek. Yani diyelim ki toplu sözleşmenin tarafı olan A sendikasının üyesi 1000 lira alırken %2'nin altında kalan sendikanın üyesi 280 lira alıyor. Bu böyle. Bu da bir demokratik örgütlenmenin önündeki en büyük setlerden bir tanesi. Şimdi dolayısıyla biz geçmişte şunu gördük. Ben hep bu işlerde şey yaparken dün bu işin içerisinde olan bugün seçimi kaybedince yeni bir sendika kuran sendika ağlarını biliyoruz. Dün o masadayken dedik ki bakın yanlış yapıyorsunuz. Yarın size de lazım olacak buralara. Biz adalet dürtüsünde olanlara da diyoruz. Adalet bir gün size de lazım olacak. Bugün konuşmanız gerekeni konuşmazsanız yarın konuşmaya hakkınız olmayacak. Bakın bugün malum Hükümet Sen ve Yan Sen'in, ben isimlerini söylemiyorum burada, sendika başkanları bir tanesi devam ediyor ama diğeri kaybetti, yeni bir sendika kurdu. İsmine de Yeni Sendika dedi. Yani dün o masada 400 bin üyesi olan biriyken ya da 100 bin üyesi varken hiçbir şey yapamamışsın. Bugün 300 üyeyle mi yapacaksın bunu ya da 500 üyeyle mi yapacaksın? Dolayısıyla statülerin de değiştirilmesi gerekiyor. Şu an 4688 Sendikalar Kanunu 2001 yılında iş görüyordu ama şu an görmüyor. Artık bu 4688 Sendikalar Kanunu da değiştirilmesi gerekiyor.